Merhaba arkadaşlar. Bura bizim bostan. Şimdi buraları size tanıtacağım. Bu, bunlar kırmızı biber. Bunlar patates. Bunlar yeşil soğan. Bunlar patates. Bunlar yeşil soğan. Bunlar fasulye. Bunlar makan, e, fasulye. Bunlar da kabaklarımız. Bakın şuraya göstereyim asıl size. Buraya çok mutlu. Bunlar da fasulye. Gördüğünüz gibi. Anladınız mı? Gelin şuraya göstereyim. Şuraya göstereyim. Bunlar, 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 bunlar bizim, bunlar bizim şeylerimiz. Domateslerimiz. Annem bize bunlarla güzel bir şeyler yapıyor. Bunlar da domatesler. Bunlar da yeşil biber. Şurada fidan var. Şuraya basmadan gideceğim arkadaş. Fidanlar zaten bunlara da bunlar da bizim fidanlarımız. Bunlar bunlar da bizim makarnalarımız. Gördüğünüz gibi çok tatlılar. Merhaba arkadaş. Merhabalar sevgilerimiz. Bakın bu, bunu, bu başını eğdirmiş. Şimdi ben bunu bağlayacağım. Nasıl bağladığını size öğreteceğim. Siz de bostan ekerseniz benim gibi bunlar eğildiği zaman bunları çubukları koyarsınız. İp kesersiniz. Böyle benim gibi bağlarsınız. Arkadaşlar. Hı, şunu şöyle bağlayayım. Ay çok sıkmayayım. Birazcık açayım. Hı, hı. Bu kadar. Yoksa bu olur bu fidan, biliyor musunuz arkadaşlar? Birazcık şöyle yapayım. Boynunu eğmesi. Ha, boynunu eğmedi. Dümdüz durdu. Şimdi birazcık şöyle dursun. Heh. Şimdi şöyle şunu bağlayalım. Gördüğünüz gibi. Burada bilmece, burada bostan bitti. Görüşürüz.